Selamlar. Eminim özellikle yeni kullanıcılar için en fazla baş ağrıtan sorulardan biridir bu hangi kamerayı almalıyım sorunsalı. Zira artık teknoloji de oldukça gelişti ve yapay zeka telefonlarımıza ve kameralarımıza girmeye de başladı uzun zamandır. Hal böyle olunca da kameraların alternatifi olarak cep telefonları da ciddi ciddi tercih edilir oldu. Tabi kamera olarak da yüzlerce seçenek olduğunu da hesaba kattığınızda ve bir de hani videografi ya da fotoğrafi amaçlı kullanım düşüncelerine göre de seçenekler değişebileceğinden dolayı yeni ve ilk kez bir kamera arayışında olanların ne kadar çetrefilli bir durumda olduğunu anlayabiliyorum. İşte bu sebeple hazırladığım videom olan 2023 kamera önerilerim içeriğime geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videolarımı izleyip beğeni bırakarak yorumda yazmayı unutmayın demek istiyorum. Evet, ilk olarak kompakt kamera arayışında olan arkadaşlara önerilerime geleyim. Fotoğraf için Sony RX100 Mark IV ya da üzerindeki bir modeli tercih edebilirsiniz ve bu kamera ile aynı zamanda kısa da olsa 4K videolarda çekebilirsiniz. Videografi düşünerek kompakt bir model arayışında olanlara önerim ise yine her zaman olduğu gibi Sony ZV-1 olacak. ZV-1 Mark II'de hem lens odak uzaklığı hem de diyafram açıklığı düştü. Odak uzaklığı daha geniş açıya doğru kaydı. Bu da onu vlog için düşünenlerin ilgi alanına girmesini sağladı. Ama 24-70 mm odak aralığı ve f1.8 ile f2.8 diyafram açıklığına sahip ilk nesil ZV-1 bence hala en alınabilir konumdaki kompakt kamera olarak görünüyor. Burada kompakt kamera satın alarak yalnızca vlog düşüncesi olanlara ise yine Sony'den ZV-1F ya da benim de tercih etmiş olduğum gibi büyük sensörlü bir aksiyon kamerası olan DJI Osmo Action 4 önerebilirim. İnceleme ve test linkini yukarıya bırakıyorum. Oradan bakarak sizler de bu konuda karar verebilirsiniz. Yok ağırlık vlog ama yanında aynı zamanda fotoğraf da çekerim ben diyenlere ZV-1 Mark II önerebilirim. Burada bir dipnot paylaşmak istiyorum. Eğer kompakt kamera fiyatları da sizlere yüksek geliyorsa ve yeni model bir cep telefonunuz da varsa vlog başta olmak üzere fotoğraflamalarınızı da onunla yapabilirsiniz. Zira açık havada artık yeni model cep telefonları hatırı sayılır oranda kaliteli görüntüler yakalayabiliyor. Gelelim değiştirilebilir objektifli modellere ve bütçeye göre önerilerime. Bu önerilerimi yine artı bir adet lens ile birlikte değerlendirerek ve buraya dikkat, Avrupa fiyatlarını göz önüne alarak veriyorum. Zira Türkiye'deki oldukça yüksek enflasyon durumları malum ve ne zaman bu videomu izlerseniz gündelik fiyatları kontrol etmeniz gerekecek. Hatta Avrupa fiyatları ile Türkiye fiyatlarında da kur dışında diğer sebeplerle de fiyatlarda değişkenlikler oluyor. O yüzden bu tür detayların da bilincinde olmalısınız diyorum. Ekim 2023 itibariyle baktığımızda her zaman olduğu gibi başlangıç bütçesini 1000 Euro'ya kadar olarak açmak istiyorum. Bu seviyede full frame isteyip yalnızca fotoğraf çekmeyi düşünenler için alternatifsiz olarak Canon EOS RP modelini önerebilirim.
Full frame avantajı ile düşük ışık ve alan derinliğinde zirvede bir performans ile oldukça kaliteli fotoğraflar çekebilirsiniz. Lens olarak da en uygun olarak RF 50 mm f1.8 STM diyorum. Fotoğraf yanında videografi de düşünüyorsanız haliyle bu fiyata APS-C sensörlü bir model olacak ve bu fiyata da bu formatta Canon EOS R10 ya da R50 ikilisinden birisini seçebilirsiniz. Açıklamam gerekirse R50'nin avantajı küçük boyutunun yanı sıra daha yüksek bit hızlarında ve high formatında kayıt yapabilmesi diyebilirim. R10 ise biraz daha büyük gövde olmasına rağmen 4K 60p kayıt ile öne çıkıyor. Fiyatları da zaten 3 aşağı 5 yukarı benzer olan bu modeller arasında kararı kendiniz verebilirsiniz. Ama 4K'da 60 kare saniye sizin için önemli ise tabii ki R10 almanız yararınızadır. Lens olarak her iki modele de Canon RF 16 mm f2.8 STM diyorum. Bu lens bu kameralar ile yaklaşık 26 mm tam kare eşdeğerine gelecek ve bu bağlamda da yeterli bir geniş açılı lens olacaktır. Videografi de dediğim için vlog dışında masa başı içeriklerde üretmek için de kullanabilirsiniz. Hayli hayli güzel olarak kullanabilirsiniz. Bir diğer alternatif de yine lens çeşitliliğini atlamamak adına bir sene önceki gibi Sony A6100 olacak ve lens olarak da ihtiyaca göre Sigma'nın 16 mm, 30 mm ya da 56 mm f1.4 DCDN lenslerinden birini tercih edebilirsiniz. Bunun yanında yalnızca videografi düşünüyorsanız ve arada bir de fotoğraf çekerim diyorsanız, yani vizöre pek ihtiyacınız yoksa da Sony'de yine ZV-E10 modeli hayli hayli ucuz fiyatı ile göz kırpıyor. Lens olarak da örneğin Sigma 16 mm f1.4 ya da 30 mm f1.4 düşünebilirsiniz ki lens ile beraber Sony ZV-E10 900 euro gibi bir rakama geliyor. Bir diğer alternatif de hayli eski üretim olsa da Panasonic'ten önerebilirim. Lumix G9. Bu kamera APS-C sensörün biraz daha küçüğü olan Micro 4'te 3 tip sensör kullanıyor ama gövde içi sensör sabitlemeden tutun da 4K 60 kare saniye hızlarına kadar da videolar kaydedebiliyor. Çift SD kart slotuna sahip ve gerçekten de iyi bir model olmasına rağmen son zamanlarda fiyatı da biraz geriledi. Benim gözümdeki tek kusuru sensörden faz algılamalı bir otofokusa sahip olmaması ama şirketin kontrast tabanlı otofokusu bir de derinlik algılaması ile birleştirmesiyle oldukça stabil bir otofokus performansı verebildiği için önerebilirim. Panasonic G9'u tercih ederseniz de lens olarak Leica 15 mm f1.7 önerebilirim ama lensiyle beraber fiyatın yaklaşık 1200 Euro'ya ulaştığını da belirtmek isterim. Şimdi limitimize 1000 Euro daha ekleyelim ve 2000 Euro'ya kadar olan kamera önerilerime gelelim. Yine ilk olarak full frame gövdeleriyle başlamak istiyorum. Bu segmentte açıkça Canon R8 başı çekiyor ve haliyle çok fazla lens ihtiyacım olmaz diyenler için de benim bir numaralı önerim oluyor. Canon'un R6 Mark II'si ile aynı tip sensör ve işlemciyi kullanıyor. Elektronik deklanşör ile saniyede 40 kareye kadar da fotoğraflar çekebiliyor.
Gerçekten çok hızlı bir kamera. Otofokusu da oldukça hızlı. Ayrıca 4K'da 60 kare saniye kaydı da bulunuyor ve hem fotoğraf hem de videografi olarak bu segmentin başına geçiyor. Body fiyatı 1600 Euro olan kameraya lens olarak da en uygun fiyatlı olarak Canon RF 50 mm f1.8 diyorum ve lensiyle beraber de yaklaşık 1900 Euro'ya geliyor. Diğer bir alternatif de Nikon'dan vermek istiyorum. Z6 Mark II. Güzel bir otomatik odaklaması, 4K'da 60 kare saniye video kaydı ile güzel bir full frame kamera. Oldukça iyi bir ara belleğe de sahip olduğundan seri çekim görüntüleri de hızlı bir şekilde kaydedebiliyor. Ayrıca 2 SD kart yuvası barındırıyor. Lens olarak Nikkor Z 40 mm f2 önerebilirim ve lensiyle beraber de yaklaşık olarak 2100 Euro'ya mal oluyor. 2000 Euro'ya kadar Sony marka bir full frame düşünüyorsanız 1500 Euro'luk etiketiyle Sony A7 Mark III'de bir alternatif. 4K'da 30 kare saniyeye kadar videolar kaydedebiliyor. Lens olarak da amacınıza göre değişmekle beraber geniş açı bir lens olan Sony FE 35 mm f1.8 diyorum. Videografi amaçlı ya da video ağırlıklı ve küçük bir full frame kamera düşüncesi için yine benim de ana kameram olarak şu an kullanmış olduğum olan Sony A7C düşünebilirsiniz. Bence bu A7C'nin videografi alanındaki en büyük eksisi 4K 60 kare saniye video kaydı bulunmaması. Maksimum 4K'da 30 kare saniye kadar video kaydedebiliyor. Fiyat aralığında ise yine az önce söylemiş olduğum gibi Sony FE 35 mm f1.8 lens öneririm. Bir diğer full frame önerim ise yine önceki seneden de hatırlayacağınız üzere Panasonic Lumix S5. Tek kusuru kontrast tabanlı otofokusu olan bu film kamerasını hem fotoğraf hem de buraya dikkat, özellikle manuel video çekimleri için rahatlıkla önerebilirim. Manuel fokus için daha doğrusu diyebilirim. Manuel fokuslu video çekimleri için rahatlıkla önerebilirim. Gelelim APS-C sensörlü modellere. APS-C sensörde kesinlikle ilk tercihim videografi özellikleri, lens çeşitliliği, otofokus performansı ve özellikle de 4K 120 kare saniye kayıt özelliği ile ve tabi fiyatının da diğer en azından muadillerine göre biraz daha uygun olması sebebiyle Sony A6700. Sony'nin en yeni model APS-C sensörlü amiral gemisi, yapay zeka destekli işlemcisi ve 4K 60 kare hızları yanında hafif bir kırpma ile de 4K 120 kare saniye video kaydı da yapabiliyor. Özelliklerine baktığımızda hem fotoğraf hem de videografi için fiyatını göz önüne alarak top bir model diyebilirim. Anti-aliasing dediğimiz AA filtresine sahip olduğu için de profesyonel çekimlerinizde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hatta FX30 sahip olduğu fan dışında kullanıcılarını bu kameraya kaptırabilir. Zira fotoğraf avantajları ile özellikle FX30'a göre daha alınabilir bir kamera olmuş diye düşünüyorum.
Lens olarak da 35 mm f1.8 OSS derim. Şimdi diğer modellere de bir bakalım. Bir diğer ve daha ucuz bir alternatif olarak da yine aynı 35 mm'lik lens ile ama bu sefer Sony A6600 modeli olursa fiyat 1600 Euro'ya kadar da düşebiliyor. Ucuz alternatif arayanlar için belirtmek istedim. Bu fiyat bandında biraz ucuz bir lens tercih ederek Fujifilm X-T5'te düşünülebilir. 6K video yeteneği yanında hobi fotoğrafçıları için de güzel bir seçenek olan X-T5 1750 Euro'ya bulunabiliyor ve yanına da uygun fiyatlı olarak XF 35 mm f2 lensle satın alarak ortalama 2150 Euro'ya mal edebilirsiniz. Canon tarafına baktığımızda R7 modeli öne çıkıyor. Bildiğiniz üzere Canon'un efsane kamerası Canon 7D Mark II'nin halefi konumunda olan R7 dahili olarak sensör sabitleme mekanizması barındırıyor. Elektronik deklanşör ile saniyede 30 kare çekebiliyor ve en yeni sensör ile otofokus sistemlerini barındırıyor. 4K 60 kare saniyede videolar da çekebiliyor. Yani bu kamerada oldukça iyi bir tercih olacaktır. Lens olarak ise 35 mm f1.8 makro öneririm. Bu arada söylemeliyim ki örneğin bu kameranın yalnızca gövdesi 1400 Euro. Yani üzerine aldığınız lensin fiyatı kadar fark binecek ve seçiminize göre 2000 Euro'nun altında ya da üstünde olabilecektir. Aynı şekilde diğer kamera önerilerimde de yalnızca body olarak düşünürseniz daha uygun fiyatlar çıkacaktır karşınıza demek istiyorum. Şimdi limiti 1000 Euro daha arttıralım ve 3000 Euro'ya kadar olan modellere bakalım. Full frame olarak ilk önerim son zamanlarda harika indirimlere giden Panasonic Lumix S5 Mark II. Bu kamera ile Panasonic faz odaklamaya geçti ve oldukça tutarlı bir fokusa kavuştu. 6K 30p yanında 4K 60 kare saniyeye kadar da çekim yapabiliyor. Ayrıca Open Gate çekimler de yapabiliyor olması dışında diğer profesyonel özelliklerde bu kamerayı alınabilirliğin üst sıralarına yerleştiriyor. Fiyat olarak şu an 1900 Euro'lara bulunabiliyor ve lens olarak da solma problemi bulunmayan donanıma sahip olan 50 mm f1.8 gibi harika bir lens ile birlikte fiyatı yaklaşık 2400 Euro'lara geliyor ki şu kamera bence ve lens ile birlikte oldukça güzel bir anlaşma diyebilirim bu fiyatlara. İkinci alternatifim de yine Panasonic'ten Lumix S5 Mark II X. X serisi S5 Mark II'nin en gelişmiş versiyonu ve Apple ProRes kayıtlarda alabildiği gibi IP akış imkanı da sunuyor. Şu an en düşük fiyata baktığımda yaklaşık 2500 Euro'ya bulunabiliyor ve lens olarak da yine 50 mm f1.8 diyorum ve lens ile birlikte de yaklaşık 2900 Euro'ya geliyor ki gerçekten de bu kamerada bu fiyatına göre oldukça güzel bir kamera demek istiyorum.
Panasonic'in fiyatlarda düzeltmeye gitmiş olması ile sunduğu özellikler göz önüne alındığında Sony'nin önüne geçmeyi başardığını düşündüğümden dolayı bu segmentteki ilk sıraları Panasonic'e verdim, aklınızda olsun. Sony ise hala lens çeşitliliğinde lider olduğu için alternatiflerim arasında her daim olacaktır diyorum ve diğer alternatiflerime geliyorum. Sony A7 Mark IV. 4K 60 kare saniye video kaydı ve üstün fotoğraf özellikleri ile ve de düşük ara belleği sayesinde oldukça yavaş kalan seri çekim özelliği olsa da, evet seri çekim özelliği biraz ağır kalıyor. Bu kamerayı yine de önerebilirim. Body fiyatı 2250 euro olmasına rağmen haliyle lens de olacağından fiyat epey bir çıkacak. Örneğin bu kameraya lens olarak kendimin de hala oldukça memnun kalarak kullandığım, bir ara o inceleme videosunu çektikten sonra satıp sonra pişman olup tekrar yeni olarak başka bir tane satın aldığım Sony'den Sonnar 55 mm f1.8 ZA'yı yani Zeiss'ı öneriyorum. Zaten bu videoda onun da çekiliyor. Lens ile beraber de kamera zaten yaklaşık 2950 Euro'ya geliyor. Lens incelemesini yine videolarım arasında bulabilirsiniz. Kesinlikle önerebileceğim bir lenstir kendisi de. Son olarak da Canon R6 Mark II'den bahsedeyim. Zira 24 megapiksellik sensörü ile iyi bir düşük ışık performansına sahip olan kamera video olarak da 4K 60 kare saniyeye kadar kayıt yapabiliyor. Selefine göre ciddi yenilikler içeren R6 Mark II şu an 2500 Euro'ya da bulunabiliyor ve lens olarak da RF 85 mm f2 ile birlikte yaklaşık olarak 3100 Euro'ya mal oluyor. Burada lensi 50 mm f1.8 yaparak fiyatını 2700 Euro'ya da çekmeniz mümkün tabi, aklınızda olsun. Ya da APS-C sensörlü düşünürseniz de Fujifilm X-H2S olabilir. Yine Sony A6700 gibi 4K'da 120 kare saniye video kaydedebiliyor ve fotoğraf yönü de başarılı. Otomatik odaklaması iyi olduğu belirtiliyor ama ben deneyimlemediğim için bir şey söyleyemiyorum. Flashları direkt kameraya bağlamanıza yarayan girişi yanında oldukça da güzel bir de vizöre sahip. Fiyat olarak baktığımızda Sony A6700'den ortalama 650 Euro daha pahalı ve aradaki fiyat farkına değip değmeyeceğine de kendiniz karar vermelisiniz. Görüntüde keskinlik yakalayabilmek adına AA filtresinden yani anti-aliasing filtresinden mahrum bırakılmış ve bu da düz ve yakın çizgilerin bulunduğu ürün ya da görselleri gerek fotoğraf gerekse de video çekimlerinizde harelenme etkisi yaratabilir. Yine de tercih edilebilir ve lens olarak da bu kameraya en azından 33 mm f1.4 düşünebilirsiniz ve fiyatı da toplamda 2950 Euro'ya geliyor. Yok benim fotoğrafla pek işim olmaz, ben yalnızca video alanında kullanım amaçlıyorum derseniz de 3000 Euro'ya kadar ilk önerim şu an oldukça iyi bir fiyata gerileyen ki an itibariyle 2250 Euro gibi çılgın bir fiyata bulunabiliyor Sony ZV-E1 olacaktır.
Sony'nin en son full frame vlog kamerası olarak tanıttığı bu model ki zaten ben görüşlerim videomu da paylaşmıştım. Onun da linkini yukarıya bırakıyorum. Gelen güncelleme ile 4K 120 kare saniyeye kadar da video çekebiliyor. Sinematik renk profilleri de cabası. Yani gerçek anlamda bir içerik üretici için, hatta yarı profesyonel videograflar için dahi fazlasıyla yeterli bir kamera diyorum. Ve lens olarak da yerine göre seçilebileceği başka lensler olsa da ilk etapta Zeiss 35 mm f1.4'ü öneriyorum. Manuel odaklamalı olarak düşünürseniz de hiç düşünmeden Voigtlander 35 mm f1.4 Nokton V1 diyebilirim. Ve elinizde güzel bir film kamerası olur böylece. Lensiyle beraber ortalama 2800 euroya geliyor ki şahsen ben kendi adıma konuşmam gerekirsem kendi kameramı satsaydım şu an şu fiyatlara ZV-E1'i kesinlikle kaçırmazdım diyorum. Gerçekten süper bir indirim var şu anda ama bu indirim bittiğinde de lensiyle beraber yine de 3000 euro civarında dolaşacaktır demek istiyorum. Yani her halükarda alınabilir çok güzel bir film kamerası ZV-E1. Yine aynı rakamlara Super 35 yani APS-C sensörlü bir kamera düşünürseniz de önerim Sony FX30 olacaktır. Profesyonel bir kamera olan FX30 gövdesinde bulunan soğutma fanı ile 4K 120p'de dahi aşırı ısınma yaşamıyor ve oldukça uzun süreler kayıt imkanı sağlıyor. Kameraya dahili olan lens solunum telafisi yazılımı ile de solunumsuz videolar çekebiliyorsunuz her türlü lense ama genelde Sony lenslerle. Ayrıca gövdesinde bulunan genişleme delikleriyle de ekstra bir kafes satın almanıza gerek kalmıyor tabi ama böyle bir kamera alır da kim kafes almaz demek istiyorum. Ortalama 2300 euroluk body fiyatı dışında bir de lens olarak Sigma 23 mm f1.4 DCDN lens alındığında yine 2800 euroya geliyor. Ben bu kamerayı B ya da C kamera olarak kullanımı öneriyorum. Zira bir FX3'ünüz varsa bu FX30'da FX3 ya da A7S3 ile beraber güzel bir uyumlu olarak yedek bir kamera olacaktır. Çıtayı tekrar yükseltirsek ve 4000 euroya kadar fotoğraf maksatlı bir kamera düşünenler için ilk olarak nispeten diğer modellere göre uygun fiyatından dolayı Nikon Z7 Mark II önerebilirim. Yalnız dediğim gibi bu fotoğraf için doğru bir tercih olacaktır. Zira videografi olarak 4K'da 30 kare saniye kadar çekim yapabiliyor. Fotoğraf için de 45 megapiksel olmasından ötürü ve ara belleği de biraz küçük olmasından dolayı seri çekim hızı 10 kare saniye kadar çıkabiliyor ve bu bağlamda da spor ya da vahşi yaşam fotoğraflaması için uygun olmayabilir. Fiyat olarak şu an yaklaşık 3000 euroya bulunabiliyor ve lens olarak da Nikkor Z 28-75 mm f2.8 önerebilirim ve böylece de yaklaşık 3850 euroya geliyor.
Bu klasmandaki diğer önerim ise Canon R5 olacaktır. 8K'da 30 kare saniye ve 4K'da 120 kare saniye kayıt yapabilen bu canavar fotoğraf özellikleri ile zaten top seviyede. Çözünürlük olarak Nikon Z7 Mark II gibi 45 megapiksel olan kamera seri fotoğraf olarak ise Z7 Mark II'yi 2'ye katlıyor ve saniyede 20 kare fotoğraf çekebiliyor. Lens olarak da Canon RF 85 mm f2 Macro IS STM olabilir ve böylece de fiyatı yaklaşık 4100 Euro'ya geliyor. Tabi lensleri değiştirebilirsiniz. Eğer lens önerisi de isterseniz yorumlardan bana yazabilirsiniz. Ama tabi burada bir ikilem de çıkıyor ki şöyle: düşük ışık performansı. Bildiğiniz üzere kameralarda çözünürlük arttığında ters orantı olarak düşük ışık performansı düşüyor. Bu sebeple aslına bakarsanız sizin için düşük ışık performansı önemli ise Canon marka bir kamerada düşünüyorsanız ve R5 de size pahalı geliyorsa fiyatı daha makul olan R6 Mark II'ye de bakabilirsiniz. Evet, ortalama bütçeye göre kamera önerilerim bu kadar. 4000 Euro'nun üzerinde söylememe gerek yok. Zira zaten profesyoneller ne alacaklarını gayet iyi biliyorlar. Geldik bir videomuzun sonuna. Aklınıza takılan yerler ve sormak istedikleriniz olursa yorumlarda benimle iletişim kurabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim diyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.